Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam değişik bir şekliyle Buhari ve Müslim'de, Ahmet Hanbel'in müsnedinde şöyle diyor, arz edeceğim şekliyle. İkra'ul Bakarate ve Âle İmran fe innehuma zehravan yuzillâni sâhibehuma yevmel kıyâme keennehuma gamâmetan ev gayâyetan ev kemâ kâl. Bakara ve Ali İmran'ı çok okuyun buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Zira onlar ikisi de nedret ve parlaklık, neşadet, gamzeden nurani iki suredir. Yolunuzu aydınlatır, içinize nur sıkarlar. Kıyamet gününe gelindiği zaman onlar sizin başınızın üzerinde sizi gölgeleyen iki bulut gibidir buyuruyor. Gamametan ev gayayetan, başka bir rivayette gayabetan, başka birisinde de ferikan. Başınızda sizi gölgeleyen iki bulut halinde sizi himaye ederler. Siz Kur'an-ı Kerim okursunuz. Elif, Lam, Mim, zalikel kitab. Elif, Lam, Mim, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Ağzınızdan çıkar, havada temevvüçler halinde âlâ-i illiğine yükselir. Meleği âlâya doğru mesafe kaydeder. Dünyada siz miadınız dolduğu zaman, askerlik vazifesi bitip terhis edildiğiniz zaman huzuru Rabbül Alemine gideceksiniz. O günün dehşet ve şiddetine karşı tilavet ettiğiniz Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın sureleri, hususiyle bu iki sure, pek çok hadislerle sahih, hasen ve garip hadislerle zehravan diye anlatılan bu iki sure, o gün iki bulut parçası halinde sizi himaye edecekler diyor. Sure ve mana, Kur'an nasıl bulut haline gelir, himaye eder? Öbür alemde bu sembolleri göreceksiniz. Daha vazıh, daha açık göreceksiniz. Ruhlar aleminden size misaller aktardığım zamanlarda buna dikkatinizi çekmiş. Bir kısım manaların temessül ederek insanların nazarına arz edildiğini arz etmiştim. Aynen onun gibi. Okuduğunuz Kur'an-ı Mucizül Beyan bulut parçaları halinde sizi himaye edecek. Buhari ve Müslim'deki ilavesinde bunları okumada bereket vardır. Bunların terkinde de hasret ve nedamet vardır. Allah Resulü buyuruyor. Ve buna da ancak bahadır yiğitler muktedir olur. Sabah akşam Zehravan'ı okumaya ancak yiğitler muktedir olur. Şu dünyaya gelen misafir, garip yolcu, Cenab-ı Hakk'ın marziyatının ne olduğunu anlaması, kendisinden ne istediklerini anlaması, hayatını nasıl tanzim etmesi lazım geldiğini anlaması, Rabbisinin kelamından öğrenecek, onun için Allah'ın kelamını okuyacak.
Allah'ın kelamı ona ışık tutacak. Sürçmeden, inhiraf etmeden müstakim bir hayat yaşayacak. Ve öbür aleme gittiği zaman da başında gamame bulacak.